Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Vodafone yanımda uygulamasında yeni bir oyun geldi. Oyun sayesinde internet kazanabiliyoruz. Bugün de sizlerle birlikte oyunu oynayarak internet kazanmaya çalışacağız. Adım adım izleyerek nasıl yapıldığını görün arkadaşlar. Sizlerle birlikte ben de yapacağım. Şimdi Vodafone'a giriyorsunuz arkadaşlar. En yukarıdan aşağı doğru gelin. Burada kampanyalar var arkadaşlar. Tamam mı? Kampanyalardan böyle gidelim. Dünya kasıp kavuran 2048 oyunu şimdi Tobi ile sizi bekliyor. Bu yeni geldi arkadaşlar. Tıklayın. Arkadaşlar oyun açıklaması, sayıları birleştirerek 2048'e ulaşmayı deneyin arkadaşlar. Birlikte birleştirerek yapıyorsunuz. Ona göre kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tobi 48 böyle bu oyun şekli bu arkadaşlar. Oyuna başla. Kullanıcı adı girelim. Ne yapalım? İbrahim 444 zaten alınmış diyor. Başlıyor arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Böyle 2 4 sonda ne kadar kazandığımızı size göstereceğim arkadaşlar. Buradan ne kadar kazandıysak size göstereceğim arkadaşlar. Biraz tıkandım gibi ama. Bakalım. Süre sınırlı arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Yani süreyi belirliyor. 16.32 yaptık. Oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde şu an 128 oldu bizimki. 16, 32, 64, 128 daha da 256 oldu arkadaşlar. 16, 16, 32, 4, 4, 8, 16, 16, 32 daha da 64 yine yaptık arkadaşlar. Ve dörtleri birleştir. 4, 8, 4. Böyle 2, 2 birleştirelim. 8 oldu.
Birleştir. 16 daha oldu arkadaşlar. Bu şekil yapın arkadaşlar. Yükseltin arkadaşlar. Puan belki 256, hep böyle yapın. Yüksek derece girin arkadaşlar. Ben şu anda size göstereyim. Burada çarpıya basın arkadaşlar. Sonunda ödülü verecek. Çıkmak istediğinize emin misiniz? Bir dakika arkadaşlar. Size nasıl alacağınızı da göstereceğim. Arkadaşlar burada sıralama var ya. Mesela 8192 ben az önce oynadım. Yaklaşık 300-400 puan zaten kazandım. Hep böyle yapın arkadaşlar. Birikmişlik yapın. İlk 3'e mi, ilk 10'a zaten hediye veriyor arkadaşlar. Ona göre yaparsınız. Şu anlık Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın.